Bu video özellikle popo bölgesini, gluteus maximus'u daha iyi hale getirmek için, daha büyük ya da daha kuvvetli ya da daha sıkı hale getirmek isteyen hanımefendiler için. Şimdi en fazla sorduğunuz sorulardan bir tanesi, tamam hocam hareketleri gösteriyorsun ama kaç tekrar yapacağız, kaç gün yapacağız? Bunu söylemeden önce böyle kısa videolarla size kol arkası, karın, iç bacak, belki farklı sizin söylemek istediğiniz bir yer varsa bunların kısa videolarını çekeceğim. O yüzden lütfen aşağı yorum olarak hangi bölgeyi çalıştırmak istiyorsunuz ya da tekrarlarda neyi anlamadınız ya da neyi tekrar anlatmamı istersiniz? Lütfen onu aşağı yorum olarak yazın. Bugünkü bölge gluteus maximus, popo bölgesi. Tamam. Şimdi ben normalde şurada gördüğünüz ağır olimpik halterle yapıyorum bu hareketi ama böyle bir şeye ihtiyacınız var mı? Tabii ki yok. Evde şöyle güzel bir kettlebell'le de bu deadlift hareketini yapabilirsiniz ya da dumbbell'larla da deadlift hareketini yapabilirsiniz. Kaç tekrar kaç set olduğuna girmeden önce şöyle biraz daha yaklaşayım. Çok önemli bir konu var. Aşağıya indiğinizde, ben de bunu online derslerimde çok fazla yapıyorum ve yaptırıyorum ve dikkat ediyorum. Gördüğünüz gibi omurgam ayakta nasıl duruyorsam aşağıya doğru eğildiğimde de, ben de ekrandan bakıyorum kendime, aynı şekilde duruyor olması lazım. Eğer aşağıya indiğinizde fleksiyon dediğimiz bu bükülmeye başlarsanız özellikle bel bölgesinde ya bilmediğiniz bir fıtığınız varsa çok daha kötü hale gelecek ya da gül gibi, mis gibi yeni fıtıklarınız olacak. Şu pozisyon bile çok kötü. Biliyorum görsel olarak bu pozisyon daha kötü ama omurlarınızın sağlığı için aşağı indiğinizde bunu yapmanız lazım. Kaç kilo ile yapmanız lazım? Kaç tekrar yapmanız lazım? Cevabı şurada. Hangi bölgeyi çalıştırmak istiyorsanız o gün ya tekrar sayısını arttırarak ya da ağırlığı arttırarak o bölgeyi çok ciddi yormanız lazım. Eğer ertesi gün pazartesi yaptığınız salı günü ağrımıyorsa, çarşamba günü ağrımıyorsa yeterince çalışmamışsınız. Set sayı istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Artık bir tane daha yapamayacağım gücüne gelene kadar arttırabilirsiniz. Fakat ertesi gün mesela pazartesi yaptığınız salı ve çarşamba kesin dinlendirmeniz gerekiyor. Eğer salı ben çok iyi öğrendim bu videoyu, salı bir daha yapayım, çarşamba bir daha yapayım derseniz dinlenmediği için gelişmeyecek. Yeterince protein ve 9 esansiyel amino asit, son videomda bahsetmiştim. Bunları almazsanız da yine gelişmeyecek. O yüzden beslenin, güzel dinlenin. Ya tekrar sayısıyla ya hızla ya da ağırlıkla kendinizi yormaya çalışın. Aşağı yorumları yazmayı da, soruları sormayı da, hangi bölgeyi çalıştırmak istediğinizde yazmayı unutmayın. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.